Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinize de günaydınlar olsun arkadaşlar. Ben bugün iki bardak pirinç koydum bu tencereye. Sütlaç yapacağım arkadaşlar. Bak pirinçlerim pişmeye başladı. Sütlü yapacağım bugün arkadaşlar. Daha biraz pişecek. Bir de sütünü vereceğim şimdi, şekerini, sütünü. Kırık pirinciyle yapıyordum ama kırık pirincim bitmiş. Sütünü dökeceğim arkadaşlar. Pirincim pişti, göz kararı şöyle. Bismillah. Bir kilo bu bayağı arkadaşlar. Bir kiloymuş, bir kiloyu döktüm. Şunu bir ayar alayım. Kaynamaya durdum da arkadaşlar. Şekerini vereceğim. Bir pisket tuz attım içine. Tuzlu güzel oluyor. Hemen azıcık atıyorum hemen şöyle. Başında duracağım bu taşı veri. Bak buraya da kapladım, hazırladım arkadaşlar. Şunlara döküyorum. Böyle tepsiye dizeceğim bunları arkadaşlar böyle. Yüzü kıpkırmızı oluyor. Aynı lokantada gibi oluyor. Kalarsa da şu cam şeyler, sırçalarına dökeceğim arkadaşlar. Şöyle. Şekerini atacağım arkadaşlar. Kaynamaya başladı. Bismillah. Bir bardak.
Eridiğim bir arkadaşlar. Çok tatlı oluveriyor. Bir tane kaşık getireyim ayrıyetten arkadaşlar. Yarım bardak daha atacağım arkadaşlar. Gıt. Şöyle. Bir de fırına sokuyorum ben bunu arkadaşlar yarısını. En önemli şeyi hindi bak. Taşı veri bu hemen. Bunun başında duracağım şöyle. Biraz kaynadım alacağım ben bunu. Sütlüm pişti arkadaşlar. Kıvamı da çok güzel oldu. Şuna bak. İki tane şey dökeceğim bak içine valim. Bunları dökeceğim arkadaşlar. Kokulu olsun.
Şöyle karıştırayım iyicene. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Şöyle vuracağım kaplarımı. Bunlar biraz böyle sulu sulu olacak arkadaşlar. Ocağa koyacağım ya. Şuraya hazırlayayım diye. Altı tane bunlar arkadaşlar. Bir tepsiye koyuyorum. Gelinim de çok seviyor. Onun için ediyorum özellikle bunu. Tepsinin içine biraz su koyuyorum arkadaşlar. İki bardak kadar. Bunları da içine yerleştireceğim. Fırınıma süreceğim. Şunları da sırçalar. Şükür yarabbim. Elhamdülillah. Cam açık arkadaşlar, üşüdüm baya. Bir kilo sütten yaptım canlar.
Ben hiç az yapamıyorum arkadaşlar. Benim elim bereketli. Hemen dört tabak yapayım diyorum. Bir çıkıyor on tabak. Allah yedirmek nasip etsin. Ağız tadıyla inşallah kurban olduğum Allah'ım. Benim elimde Fatma'nın olayı. Allah'ım bereketini arttırsın herkesin. Surasının, yemeğinin. Şunlar da minicik arkadaşlar. Hemen birer surada. Besmele'yle yaptım mı her şeyin Allah bereketini veriyor arkadaşlar. Hı. Bakın arkadaşlar bu kadar oldu. Çok şükür. Hı. Tepsi getireyim ben bir tane şuradan. Tam altı tane alıyor arkadaşlar. Bak. Böyle tam altı tane aldı. Biraz da su koyacağım dibine bunu. Çatlamasın çölmekler arkadaşlar. Böyle daha güzel oluyormuş. Tamam.
Bunlar da böyle kaldı arkadaşlar.